Evet, şekerparelerimizi yıkadık. Şimdi 15 dakika kadar sirkeli suda bekleteceğiz. 3 kilo şekerparemizin üzerine 4 su bardağı şeker ekledik. Kaynarken şekerini kontrol edip eğer azsa biraz daha ekleyebiliriz. Şimdi sulanıncaya kadar bu şekilde bekleteceğiz. Biraz kaynadıktan sonra tanelerini çok erimemesi için başka bir kaba alıyoruz. Şerbeti koyulaştıktan sonra tekrar içine bırakacağız. Evet, reçelimizin suyu koyulaştı. Artık tanelerini içine atabiliriz. Reçelin kıvamını anlamak için bir tabağa suyundan koyuyoruz. Soğuduktan sonra şöyle bakıyoruz. Damlamıyorsa kıvamı olmuştur. Evet, reçellerimizi sıcakken kavanozlara doldurduk. Kapaklarını kapattık. Bir gece bekleteceğiz. Soğuduktan sonra kaldıracağız. Bu küçük boy kavanozlarla 6 adet reçel çıktı.